Selamlar YouTube. Bugün Dust iki haritasında bir C S G O değil, normal C S iki oyun oynayacağız. Maçı yapacağız. Şimdiden iyi seyirler, teşekkür ederim. Evet, şu an hem yayındayız hem oyundayız.
Let's show them who we are.
Benim saatime neden tüy kaçmış? Hey! Biraz böyle eğlenceli, biraz trollü. Bu ne yapıyor orada? Bence B. Oğlum bunlar nerede? A F K mı lan? Hocam haksız rekabet var burada, haksız rekabet. İnşallah öteki saklanmıştır da. Ulan ulan.
There you go.
Adam saklandı da yetişemedik. Bombamızı alalım. Yapıştırırız sıfatına. F P S okey. Dur lan, F P S max üç yüz doksan dokuz. Böyle daha şekil gözüküyor.
These fellas are gonna regret waking up this morning. Decoy.
Bunny yapamıyorum bu arada. Yani arada tutuyor kendi kendine.
Smoke. Grenade out. Incendiary. Grenade.
Bunlar hala mı A F K'ya? Kimse yok ki dayı orada. Bir kişi kaldı. Kazanacağız dedik. Kayıt alak dedik de. Kankam bu arada oyun bozuk. Kafasına sıktım ben kaç defa.
You're right on. You're right on.
Şu an evin yanından senin ağzına patates sokarım ha. Hırkızlar bunlar ya. Killerimi çalıyorlar. yedi vuruş yapmışım oğlum adama. Çık önümden.
Move it. Move it.
Ben bunu oynamayı bilmiyorum ki. Boşta diye aldım ha. Yapıştır oğlum ama. Aha.
Throwing flashbang.
Daha demin kötüydüm bok. Ya daha demin de kötü değildim bu arada. Oyun vurmadı. Ben sıktım da oyun vurmak istemedi. B'ye girdi mi? Bu nasıl oyun ya? Arkadaşlar on saniye süren oyun izleyeceksiniz.
Throwing a grenade. Throwing fire.
Hmm, adam vurdu diye sevinecektim. Üzüldüm geri.
Stuck right into them.
Bu ne? Sen ne yapıyorsun kral burada? E madem bizim takım gidip base'lerine saldırıyor, biz de aynısını yapalım. Bizim neyimiz eksik?
A K değiştirerek mi lan? Hıyarlar. Kimse gidemesin diye bir de şey yapacağım ben.
We are out of here.
Bak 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 nasıl koşuyorlar.
Throwing fire. Laying down smoke. Flashbang.
Lan smoke ne alaka?
Grenade. Flashbang. Flashbang. Throwing flashbang. Grenade out.
Kanka smoke atacak kafanızı sever misiniz?
Incendiary out.
Ulan ulan ne güzel eğleniyordum ya. Olsun olsun olsun. Adamlar canlandı. Adamlar canlandı. Brom long. Adamlar canlandı, bu güzel bir şey. Bu ne demek? Savaşacağız. Gerçek oyuna döndük. Yalnız güzel vurdum, gördünüz. Kafa atmak bizim işimdir. Yediğim... Oğlum nasıl bir fındıksın sen? Garip bir tadı vardı. Troll'e oynayayım mı? Mesela şu an adama yazayım işte bu şu an midde. Heyecan yaptı, heyecan yaptı. Abisi ablaları. Abisi ablaları. Don't top mid smoke. Oo, top mid don't smoke. Hepsi olabilir şu an. Yani aynı anlama çıkıyor. Bence. Değil mi?
Move.
Vallahi geçişine izin vermem.
Throwing fire. Grenade out.
Oo. Onunu avrat. O an, ıh. Koşturmasaydım, durduğum yerden sıkmış olsaydım ölmüştü hepsi. Aa, adamlar harbi canlandı lan. Hı, adamlar kendine geldi. Neyse neyse, ciddi bir maç dönecek demek ki. Güzel güzel, sevdim. Oy. Bunlar şey mi lan? yedi iki. Hmm. Anladım abi. Biraz daha bir eğlencesine vuralım bakalım harbi oynamaya gelmişler mi? Baktık yine ölüyoruz. Tutturamıyoruz falan, şey yaparız.
Gear up. We're going in.
Ben burada o ağrıda şey yapmışım. Can azaltmışım. Tut bakalım aslan parçası. Lan atamadım.
Throwing a grenade.
Bir. Bir şey soracağım.
Grenade out.
Tamam vuramadım da.
Incendiary.
Bok vuramadım. Nasıl vuramadım? Adamın kafasında değil miydi? Hatta kafası sallanmadı mı o herifin? Ben mi yanlış gördüm? Siz neredesiniz ya? Benim canım sıkıldı burada. Bak adamın kafasına sıkmışım işte. Vallahi kendi kendime şu an hem videonun hem yayının ortasında açar klibi izlerim ha. Alırım sonra da izlerim. <laughs> Ulan bırakaydın adam bir kişi vuraydı bari. altmış altı diyor. iki vuruş atmışım. Demek ki bir tanesi Deagle, bir tanesi de bomba.
Bunlar ciddi oyun istiyor. I am a play. Gameplay. Uhu. Bir şeyler diyorum ama.
Let's move out.
Bak kral gel. Sana oyun nasıl oynanır göstereyim.
Deploying flashbang. Three out. Grenade.
Tut oğlum. One. Bomba geldi.
Flashbang.
Short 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 short.
Throwing flashbang.
Ulan sondaki adam var ya. Allah'tan beni vuramadı. Bu güzel bir şeye benziyor.
Throwing fire.
Ona da vurmuşum değil mi? seksen yedi vurmuşum. İnsaf ölsene. Neyse neyse. Madem ciddi oynuyoruz arkadaşlar. Madem ciddiyete döndü maç. Biz de o zaman ciddi oynarız yani. Yapamayacağımızdan değil. Eğlenmek istemiştik sadece. Değil mi lan kamyonet?
Let's have at it, mate.
Şimdi bu kamyon mu oluyor, kamyonet mi oluyor? Kamyon büyük olanlardı galiba değil mi?
Throwing smoke. Grenade out. Grenade out.
Bok gibi oynadım.
Deploying flashbang.
Bedir oğlum çenenizi mi yuttunuz, elinizi mi yuttunuz? Niye konuşmuyorsunuz siz? Yarım saat oldu hala kimse gelmedi. Ayıp değil mi lan? Nerede bizim kamyon? Onu izleyeceğim ben. C T. Sana demedim ki ben.
Throwing smoke.
Öldü. <laughs> Ben neyse bizim adam öldü. Helal. Vankar.
Incendiary out.
Nice try. A bir'e bakacağım. C S büyük ihtimal olmayacak ama. Zorlayacak diyorsan hiç uğraşma. Bir A W P show mu yapsak? Yok. M dört A bir S'ten devam ya.
Waiting here.
Yes yes. Ben de buradayım.
Contact.
Kontak ilerleyelim. Kontak ilerleyelim.
Move it, son.
Oo, bu bir sağ öyle bu bir sağ.
Smoke.
Flash flash flash.
Grenade out.
Tut oğlum içine. One ear.
Throwing a grenade.
Good job.
Grenade.
No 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 no.
Flashbang.
Bak, bak yine kafasını yedi oğlum. Ne alaka ya? Kafa yiyorsun lan, ölsene.
Neden ölmüyorsun nasıl deniyor ya? Why don't değil mi? Why don't that? Öyle bence.
Flashbang.
Allah Allah. Kafasına sıktım lan. Sallandı çünkü ya. Görüyorum ben ya.
Throwing fire.
Helal.
There's no stopping us.
Ulan kamyoncu, ulan kamyoncu. Bak doksan bir vurmuşum lan. Yakın mesafe. İnsafsız puştu ya. Hangi armoru çektiğinde vuramadım ben sana, şey yapamadım ya. Ölmedin. Göt.
Let's go. Throwing fire. Flashbang. Throwing a grenade. Incendiary.
Yat lan aşağı. Ya. Ya. Sen oynayan insan değilsin.
Grenade out.
Sen kötüsün. Ben niye her sürekli gidip rushlayıp ölüyorum ya? Oturacağım ben de bekleyeceğim lan bunun gibi. <clears throat> Ayıp ya.
Grenade.
Bu maç kısa sürecek dedik, hız, uz-, uzadı. İyi sabır var ha. One more. Adamın silah güzel yani. Rakipten aldığı silah güzel. Skin. on üç like olmuş.
Laying down smoke.
Yeni birisi daha geldi aramıza. Kim o? Göster, çıkar göster. Benim silahım lan o. Kanka merminin geldiği yere sıksana. Ha, bomba bizde.
Flashbang.
Bence sol rampaya gitse çok güzel vurur. Yap.
Yeah, champion.
Ben de bekleyeceğim. Hı, bana biriniz durup atsın be abi. A W P oynayacağım ya. Ben de oturup bekleyeceğim sonra.
Go, go, go. Decoys out. Throwing flashbang.
üç kişi mi sniper?
Grenade out.
Hı. Peşimizi çekmedi ne duvar?
Throwing smoke.
Bence short oynar ya.
Lan az daha yayını kapatıyordum. Kapatmadım değil mi yayını? Lower, one lower. Here. Bak oğlum artık gel buraya. Oğlum burada değil mi adam? Mid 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 mid. City. Geçti mi sağ? Otur aşağı. Bence arkası, arkamızdan gelebilir o ya. <laughs> Çok yalan sıktım ha.
Defusing.
Yemin ediyorum çok yalan sıktım ama oturdu. Adam bak ayağına sıkmışım ama Allah'tan canı azmış.
All right, all right.
Ki bu da geçmemiş yani sağa sola. <clears throat> Sonra at diyor. O yüzden. Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Neredesin lan sen? Topi topi. Orhan da yok.
Come on, come on, chop, chop.
Dün ağlayan çocuk da yok. Hmm, kolay gelsin. Ana ben yayın şey yapmadım lan.
Throwing fire.
Aha! Oğlum siz beraber mi geldiniz? Beraber mi takıldınız abi? Last side.
Deploying flashbang.
Last side'a.
I'm defusing the bomb.
Hmm. Yayın açalı daha yarım saat ya, bir şey değil. Doğum günü kutlaması senin miydi başkasının mıydı?
We're in the clear, lads.
Senin doğum günün kutlamam senin doğum günün lan. Evet. Evet evet.
No more talking.
De senin değildir. O dokuz kişi izliyor şu an yayını.
Now we play.
Yeni gelen eski gelen herkesin like atmasını bekliyorum. Şimdiden teşekkür ederim. Yeni gelenler de abone olursa ayrıca çok sevinirim. Teşekkürler teşekkürler. beş yüz yirmi abone olmam yok mu ya? İnanamıyorum, inanamıyorum. Nasıl olur? on dört like oldu. Geldi. Yusuf Eren. Yusuf Eren sen kimdin lan? E sen geçen gelen Yusuf Eren. yedi izleyici olmuş.
Throwing a flashbang.
Şimdi sizin şerefinize. Mitvan.
Ah be ulen. Hoş geldiniz. dokuz izleyen. Bu niye burada saklanıyor Johnny? Allah Allah. Ne eskilerden kimseyi hatırlamıyorum ki adam akıllı. Mhm. Benim bebiş de gelmiş. Teşekkürler. Bedir. Bunlara bildirim daha yeni düşmüş anlaşılan. Size bildirim yeni mi geldi? Herkes bir anda toplandı çünkü. Hayırdır kardeşlermiş gibi. dokuz izleyen, izleyen var şu an ha. Mükemmel bir sayı. Brom bomb B. Bomb B. Goodbye. Mal. otuz sayfa moleküler biyoloji mi oluyor? Yok lan sen kimya dedin. Bana mesaj geldi lan. Ya dolap. Ne zaman vardı Half-Life Shorts'unda ya. He tamam. De şu an profilim farklı, Yusuf Eren'de ilk defa görüyor. Bomba yeme. Ben bu gazla volley de atarım ha. Good job. Kar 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 kar. Blue koş koş blue blue. Ulan vuramayacak sandım. Like bu kadar mı ya? Daha yok mu ya? <clears throat> Bir yirmi falan. Maybe short. Bak hepsi short'a bakıyor. Neden? Çünkü infoyu veren benim. Gördünüz. Hepsi short'a bakıyor. Birisi de long'a bakayım ben demiyor. Çünkü neden? Ben short'tan geldiğini biliyorum. Ben müneccim boku yedim. Good job. Adam üç vurdu lan. Sayemde ha. Hı, ya, dün bugün girmiş şeye Instagram sınavı diyecektim. İngilizce sınavına. Burada değil ki işte ben yoruldum. Ben bıktım. Bunlar oynamıyordu lan. Bunlara ne oldu? Oğlum ne güzel uçtum lan. Şimdi ben aklınıza girmek istemiyorum. Yoksa bana kalırsa... He, dün de gelecektin o yüzden gelmedi, okey. Yoksa bana kalırsa çalışmadan daha iyi sonuçlar alınıyor. Benim önceden hep öyle oldu.
Arkadakiler neyi bekliyor?
Activating the bomb.
Short. Yok short. Heh. <laughs> Fizik.
Throwing fire.
Ben ağzına sıçayım oğlum.
Grenade out.
Adam iyi değişti bizi. Gerçekten helal olsun. Love love.
Throwing fire.
Yes. Kafa yemedi mi lan o? Benim ben mat sayısalcıydım. Matematik çok severim. Onda vuraydı var ya. doksan iki vurmuş lan. İnsafsızlar. sekiz canı varmış herifin. Ben bir sayısalda fen bölümünde ee, şeyi sevmiyordum. Biyoloji. Çünkü sayısalla alakası yoktu. Fizik severdim çünkü kaldır indir bir şeyler vardı. Yine senin yüzünden telif yersem dışarıdaki çocuk. Seni vururum. Yayın kaça kadar? Yine rahat iki saat yaparız ya. En az. Diye düşünüyorum. Zaten kırk dakika olmuş. E, şu anki sohbet de akarsa böyle. Siz de olursanız falan yaparız. Bir yarım saat kimse yoktu, kendi kendime konuşup durdum. Vallahi vuramıyordum. Son anda vurdum.
Throwing a flashbang.
No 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 no.
Throwing a flashbang.
Tamam, eğimimiz kötü olabilir ama flashlarımız iyidir aslan. Bence long tarafı.
Activating the bomb.
<laughs> Matematik dediğin toplama çıkarmamış. Aynen kardeş. Bak beni bir yerde bekliyor. Ya beni dediğim genel olarak birini bekliyor bence. Hello. Bugün Eternal'la maç var mı? He he, farklı hesaptayım şu an. Şeyle de aa gel sen gelemiyorsun. Orhan git şu bilgisayarlar al artık. Ali ile maç olur. Ben zaten yayının girişinden Ali'yi bekledim. Ses gelmeyince şey yaptım. Oğlum ne güzel bana atıyorum lan istemeden.
Little girl, run!
Ee, dedim olaydı. Beraber girecektik. Seçkine girmiştim. Sonra sinir oldum. Adamların ayaklarına sıktım. Ban yedim çıktım. <laughs> Bu arada yeni bir kişi daha gelmiş herhalde aramıza. En azından şu an öyle gözüküyor.
Let's go, my brother.
Yeni gelen varsa hoş geldin. Bir like'ını bir aboneliğini alırım. Teşekkür ederim. Dersinize çalışın zaten.
I'm throwing a flashbang.
Smoke. Kanka mesela buraya neden smoke? Yani bu önümüzü kapatınca ne anlıyorsun? Aa dur. Sorry sorry sorry. Alt tab attım lan. Ulan çocuk yanlış anlıyordum az daha. Seni özlemek için. Aleykümselam. Seni de atacağım lan. Kötüsün. Puşt. Git. Sen adamsın Yusuf. Bak e bunlar gerçi alarm kurmanıza da gerek yok. Yani şöyle gerek yok. Kursanız yine okey. E, ki ben artık hatırlatıcı kuruyorum, planlıyorum falan neyse artık. Ona tıkladığınız zaman okeyleşiyor. Da gidin kanala şu an. Orada çan kısmı var ya. Oraya bastığınız zaman kişiselleştirilmiş var, bir de tümü var, bir de yok var. Onu kişiselleştirilmişten tümü olarak işaretleyin. Yani ben küfür etmedim lan. Ettim mi? E, küfür mü? An- Söylemedim be. E, e, küfür etmemişimdir. Neyse dur ben anlatayım da sözümü. <laughs> Onu ee, kişiselleştirilmişlerden tümüne seçerseniz tüm yapmış olduğum etkinliklerin mesajı geliyor size. Bildirimi. Ama kişiselleştirilmiş yaparsanız YouTube istediğine göre atıyor. Hey boy. Beni nasıl kör ettin oğlum? Bu ne benim gibi? Herkesin sınav yarın bitiyor yoksa bana mı öyle geliyor? Genel ya, okullar kapanacak ya. La öl artık. Adamsanız gelin lan. Geber. Aa! Lan kafamı çarptım. Gel lan. Yan oğlum. Ya nasıl kafa gitmiyor? Ya bir sus Allah Allah. Gelmiş tepeden tepeden sıkıyor bir de. Ya ben tepeden sıktım da. Flash çok boş yere gitti. Short. Bu kim? yedi numara. Bu yedi niye bu kadar tok şey oynuyor? Oğlum ne yapıyorsun Bilal? Diğer adım Bilal. Teşekkürler. Ee, benim bitmiyor sana. Öğrencinin yüzü gülür mü? Gülmez. O zaman yayınlar abi training yapıyorum. üç yüz seksen kilo oldu. İyi misin diyorum. Şu an. İyi. Sonra adam olan benim evet. Çık oğlum vurayım kafayı.
Kaç kişisiniz oğlum orada? <laughs> Ya salaklar sizi. <laughs> Oğlum ekipçe bana mı yükleniyorsunuz? Polisten kaçın bugi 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 bugi. Ne yapıyor lan o? Kaybedeceğini anladı herhalde, şu an eğleniyor. Easy win guys. Şuradan hemen kaydımızı alalım. <clears throat> YouTube'da bitirişini yapayım ben. Ki yayından da bitiriş yapıyorum falan filan. Neyse. on üç altılık güzel bir oyun oynadık. Başta bir trolling döndü ama sonradan çevirdik. Ki puan olarak da bence yakınım. Teşekkür ederim.